Herkese merhabalar. Bu videoda size daha önce benzeri görülmemiş olan bir proje olan Örnek Evler Projesi'nden bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere ülkemiz 6 Şubat'ta çok büyük bir deprem felaketiyle karşı karşıya kaldı. 50 binden fazla vatandaşımız hayatını kaybetti ve 1,5 milyondan fazla insan evsiz kaldı. Tüm bunlar yaşanırken depremin ikinci günü yani 7 Şubat'ta projenin aslında fikir sahibi Zülal Çakıcı sosyal medya ve WhatsApp grupları aracılığıyla duyuru yaptı ve depremzedelere bağışlanmak üzere üretilecek olan 100 adet Tiny House projesini aslında temelleri burada atılmış oldu. Yapılan bu çağrıların ardından mimarlar, iç mimarlar başta olmak üzere birçok gönüllü projeye dahil oldular ve artık proje süreci başlamıştı. 2 gün gibi kısa bir planlama sürecinin ardından TÜYAP bizlere 11A salonunu açtı ve proje 10 Şubat günü ilk malzemelerin gelip kalıpların oluşturulmasıyla artık başlamış oldu.
Depremin hemen ardından başlayan bu projede yüzlerce, belki de binlerce insanın küçük küçük olsa da çok büyük emeği var. İşte asıl burayı güzelleştiren de bu.
Deprem bölgesi Hatay'dan döndükten sonra İstanbul'da olan bu güzel oluşuma dahil oldum ve burada olan oluşumun oradaki uzun vadedeki faydasını gördüğüm için burada kalmaya karar verdim. Projenin güzelliğini hepimiz biliyoruz artık.
Çalışmalar hızla ilerlerken TÜYAP'ta bir salon değişikliği yapmak zorunda kalmıştık. 11A salondan 12A salonuna taşınmıştık. Bu bizi biraz yavaşlatmıştı ama çalışmalarımıza 12A salonunda devam ediyorduk.
Bugün 16. günümüz. Yeni salonumuzda daha da hızlı, daha da güçlü bir şekilde devam ediyoruz. Şu an 85 tane evimiz ayakta. Bir Bingöllü tayfamız var. Çok güçlüler, muhteşem kaynak ustaları. Bu yükselen ivmeyi biraz onlar sayesinde yakaladık. Son 14 günümüz falan ve inanıyorum ki muhteşem bir şekilde bu süreci tamamlayacağız.
Ben buraya gönüllü olarak geldim. Çok samimi arkadaşlıklarımız oldu bazı kişilerle burada. Çok iyi bir ortam var burada. Herkesin buraya gelmesini temenni ediyorum. Yaklaşık 30'un üzerinde profesyonel de olmasa kendi evinde kendi işini yapabilecek kapasitede eleman yetiştirdik.
Antakya'da deprem bölgesinden geldikten sonra ertesi gün burayı sosyal medyada görüp geldim. Yaklaşık 1,5 aydır burada birbirini hiç tanımayan farklı meslek gruplarından insanlarla beraber çalışıyoruz. Birçok şey öğrendik ve çok güçlü bağlar kurduk. Burası gerçekten herkese hem umut oldu hem de insanlara nasıl devam edeceğine dair de bir ışık oluyor bence. Sadece ev değil, gerçekten yuva yapıyoruz.
Yaklaşık 2 aydır deprem bölgesine 100 tane ev projesinde bulunmaktayım. Şu anda yaklaşık son aşamalara geldik. İnşallah en kısa zamanda evlerimizi bitirip deprem bölgesine göndereceğiz.
Yapılan tüm bu çalışmaların ardından artık evlerimiz ayaktaydı ve sevkiyat aşamasına geçmeye başlamıştık.
Zülal'in çağrısına sonuna kadar her türlü desteğe hazırım dedim ve o gün bugündür de buradayız.
Ben bu projeye 18. günde dahil oldum. Sosyal medyadan gördüm. Burada büyük bir kalabalık vardı. Zaten 18 günde devasa bir çalışma yapılmıştı. Ve burada inanılmaz deneyimler edindim. Bilmediğim şeyler öğrendim ve harika insanlar tanıdım.
Ben bu projeye şehir dışından, Bursa'dan katılıyorum. İnternet üzerinde gönüllü çağrısını duyarak geldim. 10 gündür yardımcı oluyorum. Buradan birçok şey öğrendim ve elimizden geldiği kadar her şeyi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Herkese teşekkür ediyorum.
İzmir'den geliyorum ben de. Instagram üzerinden, internet üzerinden duydum gönüllü çağrısını ve gelip katkı sağlamak istedim. Bir haftalığına gelmiştim ama buradaki arkadaşlığı, dostluğu görünce 2 hafta uzattım süreyi. Burada olmaktan çok mutluyum. Yapılan iş çok güzel. Çok teşekkür ederim katılım sağlayan herkese.
Ben Çanakkale'den karavanımla geldim. Yaklaşık bir hafta kalmayı düşünüyordum. Ama burada güzel dostluklar vardı. Güzel paylaşımlar vardı. Güzel insanlar vardı. Yaklaşık 30 gündür buradayım. Gönüllere dokunmak çok güzel bir şey. Herkese teşekkür ederim.
Buraya gelen binlerce güzel yüzle karşılaştım. Tanımadığımız, hatta konuşamadığımız, fırsatımızın olmadığı bir sürü insanla tanıştım. Bu evlere dokunduk. Umarım kırık kalplere de dokunmuş oluruz.
Deprem sürecinde çok fazla etkilendim. Burayı depremzede bir arkadaşımdan gördüm ve katkım olsun istedim. Buraya geldiğim zaman gerçekten bir şeylerin daha iyi yürütebileceğini anladım. Buraya katkım olması benim için çok gurur verici. Burada bir sürü insan hayat bulacak tekrar. Umarım herkese çok faydalı bir proje olur. Teşekkür ederim.
Ben de birçok arkadaşım gibi Hatay bölgesindeki depremi görmüş kişilerden bir tanesiyim ve insanlara daha fazla nasıl yardımcı olabilirim diye düşünürken bu projeden haberim oldu. Burada hiçbirimiz birbirimizin arkadaşı değilken çok büyük bir aile olduk ve burada öğrendiğimiz şeyler sadece nasıl iş yapabiliriz değil, nasıl birlik olabiliriz. Biz bunu burada öğrendik ve biliyorum ki birlik olmak için aynı değerleri paylaşmak yeterli. Unutmayın ki hiçbiriniz yalnız değilsiniz.
Projenin en başından beri burada bulunuyoruz. Projenin ilerledikçe yavaş yavaş her şey elimiz yatkınlaştı. Burada işte elimiz neye yatkınsa o günkü ihtiyaç listesine göre orada bulunuyoruz. Yani çatı oluyor, lambiri oluyor, kaynak tarafı. O gün en ihtiyaç duyulan neyse orada bulunuyoruz. Zaman geçtikçe buradaki arkadaşlık hikayeler de büyümeye başladı. Yani buraya geldiğimde hiç kimseyi tanımıyordum. Şu anda Çok iyi dostluklar oldu burada. Çok tanıdığım çok güzel insanlar var. Gerçekten kendi işlerini bırakıp kendini buraya vakfetmiş insanlar var yani. Bu da çok anlamlı bir projeyi çok anlamlı bir yere taşıyor. Herkes o kareyi görmek için çalışıyor. Umarım en kısa zamanda sahiplerine kavuşur.
İlk gün burada 4 arkadaş bir örnek ev için bir araya geldik. 2 ustabaşımız ve birkaç yardımcı arkadaşımızla beraber ilk evin iskeletini yapmaya başladığımız günü hatırlıyorum ve o günden sonraki devam eden günlerde 3. 4. 5. ve 6. gün 30'a yakın sayılardaki evlerin iskeletleri devam ediyordu. İçeride ortalama her gün 300-400'ü bulan bir gönüllü sirkülasyonu vardı ve bu gönüllülerin içinde ustalığı olan, işte marangoz atölyesi olup kapatmış veya işinden emekli olmuş, çok farklı meslek gruplarından olan insanlar da vardı. Aynı zamanda burada büyük arkadaşlıklar, büyük dostluklar, büyük işbirlikleri ortaya çıktı. Yani bizim bile aklımıza gelmeyecek, bizim bile asla tahmin edemeyeceğimiz noktalara geldi ve biz 100 evi gerçekten dediğimiz gibi burada belki de şu an sayısını asla kestiremeyeceğimiz ama son olarak 3000-4000'i bulan bugüne kadar insanların sayesinde, gönüllü insanların sayesinde bitirme noktasındayız ve birbirini hiç tanımayan insanlar burada bir araya geldi ve birbirlerini belki de hiç tanıyamayacakları insanlar için birlik oldu ve bir şeyler yaptı. Böyle bir projenin içinde olmak çok mutluluk verici. Çok teşekkür ederim.
Projenin İstanbul'daki kısmı aslında yavaş yavaş sonlanmaya başlamıştı ve şu anda da benim bulunduğum Hatay'a taşımaya başlamıştık. Şu anda zaten arkada da yani görmüş olduğunuz alan burası deprem bölgesi. Arkadaşlarımızla beraber şu an burada kalıyoruz. Evlerin yerleştirilmesi, belli bir düzene oturtulması, altyapı çalışmaları vesaire bunları kontrol ediyoruz. Projenin Hatay aşamasındaki işleyişi ve devam edişini görmek için açıklamaya bırakacağım sosyal medya hesaplarından projeyi takip edebilirsiniz. Çünkü ben askerlik görevim olduğu için daha fazla çekim yapamayacağım ve alandan ayrılmak zorunda kalacağım. Bu proje yaparken, içinde bulunurken bizlere çok farklı duygular tattırdı. Umuyorum ki bunu bir video haline getirerek sizlere de bu duyguyu yaşatmışımdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Evet, şu anda kaydı yaptığım yeri görüyorsunuz. Ben 3 gündür evde kalıyorum. Burada kalıyorum. Hatta burada tarıma da geçtim. <laughs> Fideler oluşturdum belki bir işe yarar diye. Şöyle etrafı da size kısaca göstereyim. Birçoğunuz zaten numaralardan evleri tanıyorsunuz. Şöyle alanımız şuraya kadar yerleşim, oradan üstü tarım olacak. Tırlarımız İstanbul'dan geldiler, bu gece geldiler. Şimdi vinç bekliyorlar. Burada da zaten daire şeklinde evlerimiz oluşturulmaya başladı. Böyle burada bir daire, orada bir daire olacak vesaire. Her dairede 16 ev olacak. Atmosfer bu şekilde şu anda. Burada hemen zaten alanın çok yakınında yerleşim alanlarında görüyorsunuz evler kullanılmaz halde. Ki yolların birçoğu zaten yıkık evler dolayısıyla kapanmıştı ama dozerler vesaire açtı. Hani arabanın geçeceği şekle gelmişti.